Özellikle e-ticarette cayma hakkını kullandıktan sonra bir sürede değişiklik yapıldı. Nedir o değişiklik? İçeriği nedir? Hangi malları içeriyor? Her üründe bu değişiklik geçerli mi? Konuğuma tabii ki Aydın Bey'e soracağım. Aydın Ağaoğlu, Tüketici Konfederasyonu Başkanı bizlerle birlikte. Efendim on günden on dört güne çıkarıldı zannediyorum iade süreci. Her ürün için geçerli mi? Ne diyeceksiniz efendim?
Ee, önce Cansın Hanım merhaba size de, çok önemli bir konuya değindiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Çok büyük bir yanlış anlama var. Yani internetten alışverişler hepimizin yaptığı, milyonlarca kişinin alışveriş yaptığı bir ortamda yapılan düzenleme değil, e, lafzı karma karışık. Çözmek için bulmaca ustası olmak lazım. Aslında yapılma, yapılanlar şu: bir kısım ürünlerin istisnaları kapsamı genişletildi. Yani on dört gün içinde koşulsuz cayma hakkı yok. Nelerde yok? İşte daha önce ilan edilmişti. Cep telefonu, tablet, bilgisayar, e, akıllı saat, bunlara dronlar, canlı müzayedeyle yapılan satışlar ve en önemlisi montaj gerektiren, yani yetkili servis gelip kuruyorsa montajdan sonra ayıp olmadığı takdirde siz on dört günlük cayma hakkını kaybediyorsunuz. Bütün tüketiciler bunu e, bu şekilde düşünsünler. Ben mobilya sipariş ettim, geldiler, montaj ettiler, dolapları, masaları, sandalyeleri koydular, büfeyi, vitrini kurdular. Ben artık cayma hakkımı kullanamam, üründe ayıp yoksa. İnternetten alışverişlerde drone aldım, onu da iade edemem, cep telefonu. Fakat bu uygulamalar e, bir Ocak iki bin yirmi dörde ötelendi. Çünkü Tüketiciler Birliği Derneğimiz konuyu Danıştay'a taşıdı. Hem anlaşılmaz bir şey hem de tüketici aleyhine olan durumlar vardı. on günlük cayma süresi diye bir şey yok. on dört günlük cayma süremiz devam ediyor genel ürünlerle ilgili olarak. Bu noktada bir şey değişti. Cayma bildirimini tüketici olarak ilettiği zaman satıcıya on gün zarfında o ürünü kargoya vermek zorunda. En geç onuncu gün satıcıya göndermek zorunda veya yetkili temsilcisine. Bu süre on dört güne çıkarılıyor. Bununla ilgili değişiklik on günü on dört güne, yoksa eskiden beri on dört günlük cayma hakkımız duruyor. Ama iade sürecimiz, bir de satıcının bizden bildirimi aldıktan sonra on dört gün içinde tüm paralarımızı iade etmesi lazım. Kargo bedeli dahil.
Bunu da hatırlatalım satıcılara.
Ama burada da bir değişiklik var. Biz iade bildiriminde bulunduktan sonra değil, iade edeceğimiz ürünü teslim ettikten, kargoya verdikten sonra. Çünkü satıcı parayı gönderir, tüketicinin biri kötü niyetli olur, alır gider malı, adresinde kaybettirir, satıcı uğraşır. Onunla ilgili eksiklikleri tamamlayacak düzenlemeler var. Ama ben bu arada Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi bürokratlarından istirham ediyorum.
Yanlışımız varsa, yanlış anladıysak bizde değil kusur, düzeltsinler. Biraz halkın anlayacağı, tüketicinin anlayacağı dilde e, mevzuat düzenlesinler. İnanın bulmaca çözüyoruz dünden beri.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. E, Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle birlikteydi. Sözü yeniden e, buradan size bırakalım.